Tercih rehberinden herkese merhabalar. Ben Ahmet Çağatay Bayraktar. Üniversiteye yerleşecek genç dostlarımız için alanında uzman konuklar ve akademisyenlerle birlikte programlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz ise İstanbul Gedik Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şakir Dinçşahin. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de sizi gördüğümüzde çok çok sevindik. Güzel bir program olacağına eminim.
Bakalım. Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım. Şimdi öncelikle üniversiteye yerleşecek gençlere ne tavsiye edersiniz? Tavsiyeleriniz ne olur? Bir akademisyen gözüyle ve aynı yollardan geçen biri olarak.
Evet. Şimdi bir üniversite tercihi yapmak öğrencilerin hayatında gayet belirleyici bir husus. Onun için bundan sonraki hayatlarını belirleyecek, ne kadar mutlu olacaklarını, ne kadar iş tatmini alacaklarını belirleyecek bir kararı şimdiden vermelerini bekliyoruz öğrencilerimizin. Onun için büyük bir karar. Bu kararı verirken dikkat etmelerini tavsiye edebileceğim birkaç husus var. Öncelikle bir üniversite seçerken ben kendi yakınlarıma, kendi çocuğuma nasıl bir tavsiye veririm onu söyleyeyim. Yani üniversite büyük şehirde okunur. Çünkü üniversitenin olduğu ortamda kozmopolit bir düşünce tarzının, hayat tarzının olmasında fayda var. Üniversitenin olduğu ortamda aynı zamanda sanayinin yahut da hizmet sektörünün yoğun olarak faaliyet göstermesinde ve iş olanaklarına ve iş dünyasına temas etme ihtimalinin yüksek olduğu şehirlerde üniversite okumalarını tavsiye ederim. Ve bu tavsiye bir adım öteye gitmeli. Yani üniversiteye gittikleri vakit öğrenci arkadaşlarımız sanayiye yakın olsun dedik, hizmet sektörüne yakın olsun dedik. Bu olanaklardan faydalanmaları gerekir. Gittikleri okulda evet bir akademik eğitim alacaklar ama bununla kalmamaları ve stajlarla, programlarla, değişim programlarıyla o aldıkları eğitimi zenginleştirmelerinde büyük fayda var. Tüm bunları söyledikten sonra tabii ki bir de sosyal ortamın çok önemli olduğunu, kulüplerin, işte diğer öğrencilerle kantinde, bahçede, kampüste kuracakları ilişkinin de çok önemli olduğunun altını çizeyim ve ben kendi fakülteme lafı getireyim, kendi üniversiteme lafı getireyim. İstanbul Gedik Üniversitesi bu söylediğimiz kriterlere uyan bir üniversite. Gedik Üniversitesi'nde İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde 6 programımız var, lisans programımız var. Bakalım bir kere de sayabilecek miyim? <laughs> Kendi bölümüm olan Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler, İngilizce eğitim yapan bir program. İkincisi yine İngilizce eğitim yapan bir program, Uluslararası Ticaret ve Finansman. Yine İngilizce eğitim yapan bir program, Uluslararası Ticaret ve Lojistik. Türkçe eğitim yapan işletme programı ve Türkçe eğitim yapan psikoloji programı var. Ve bir tane de yönetim bilişim sistemleri programımız var. O da yine Türkçe eğitim yapıyor. Şimdi az önce bahsettiğim kriterlere nasıl uyuyoruz, nasıl uymaya çalışıyoruz ve sürekli kendimizi nasıl yeniliyoruz? Bunu biraz anlatmak lazım. Öğrenci arkadaşlar seçerken iyi bir akademik eğitim alacak mıyız diye bakmaları lazım. Onun için seçecekleri bölümün, bu 6 bölüm ya da gidecekleri üniversitede ya da bizim üniversitedeki diğer fakültelerde açıp bir müfredatlarına, eğitim programlarına baksınlar. Ve buradaki dersler, içerikler, ben bu dersi almak istiyorum, ben bunu okumak istiyorum dedikleri dersler mi? Yoksa duyduklarında biraz endişe mi ediyorlar, çok uzağında mı kalıyorlar? Ben hatırlıyorum kendi bölümümü seçerken müfredata baktığımda bazı dersleri alabilmek için ikinci sınıf gelsin, üçüncü sınıf gelsin, şu dersi de okuyayım diye sabırla ya da sabırsızlıkla heyecanla beklemiştim. Eğer bu hisler uyanıyorsa öğrenci arkadaşlarımıza müfredata baktıklarında evet, bir artı atıyoruz. Yeter mi? Yetmez. Başka? Hocalara bakmak lazım. Hocaların CV'leri her üniversitenin sayfasında ulaşılabilir bir durumda. Bu hocalarımız hangi yayınlar yapmışlar, hangi projelerde çalışmışlar, daha önce hangi üniversitelerde çalışmışlar, nerelerde bulunmuşlar. Bu hocanın öğrencisi olmak istiyor muyuz? Bu da iyi bir kriter. Ve bu hoca öğrencisi olduğumda acaba bana yeni kapılar, yeni ufuklar açabilecek biri mi? Bunu nasıl hissediyoruz? Yine önemli. Bir artı daha attık. Devam etmek lazım. Şimdi mezun olduktan sonra iş bulabilmek için değil, işe başvurabilmek için bir lisanı iyi bilmek gerekiyor. İngilizceyi iyi bilmek gerekiyor. Sadece ders kitaplarını okuyacak yahut da sınavlarda doğru cevapları hatırlayıp yazacak kadar değil, bir iş yapabilecek, proje yapabilecek kadar iyi bilmek gerekiyor. Yabancılarla oturup kalkabilecek, onlarla sohbet edebilecek, şakalaşabilecek ve fıkra anlatacak kadar iyi bilmekte fayda var. Bu bizi ön plana çıkartıyor.
Bunu evet, yani bir kere İngilizce eğitim yapılıyor mu yapılmıyor mu? İngilizce eğitim değil, Türkçe eğitim yapılıyor. O da gayet iyi. İngilizce öğrenme fırsatı var mı? Buna bakmalarında fayda var. Biz fakültemizde bu imkanları sunuyoruz öğrencilerimize. Ya İngilizce eğitim yaparak sunuyoruz ya da Türkçe programlarda İngilizce öğrenme imkanları veriyoruz. Bunun yanı sıra evet, bir dil daha öğrenseler fena mı olur? Olmaz. Buna da bakabilirler. O da bir ikinci artı olur. Ama dediğim gibi yani bir dili mekanik bir şekilde bilmek yetmez. Bunun için biraz da farklı ülkelerden öğrencilerle bir arada bulunmak gerekiyor. Bu nasıl olur? İki türlü olur. Birincisi, kampüste yabancı öğrenciler var mı? Erasmus'la yahut da yabancı öğrenci alımıyla bir kozmopolit ortam oluşturulmuş mu? Kantinde insanlarla, yabancı öğrencilerle denk geliyor musunuz? Onlarla İngilizce konuşmak zorunda, arkadaşlık yapmak zorunda kalıyor musunuz? Zorunda kalmak kelimesi belki iyi bir seçim olmadı. Ama bu eğitimin bir parçası aslında. Çünkü yabancı bir kültürden gelen, yabancı bir dili konuşan insanlarla iletişim kurmayı öğrenmek, bu da bizim yeteneklerimizden bir tanesi oluyor mezun olduğumuzda. Çünkü hangi şirkete ya da hangi işe girersek girelim, yabancılarla uluslararası bir ortamda iş yapmak zorunda kalacağız. Buna üniversite yıllarında başlamak iyi bir fikir.
Tabii zorundalık hali aslında gelecek yaşantımız için de dediğiniz üzere kariyerimizdeki o farklı kültürleri tanıma durumu için o kampüsteki farklı kültürdeki insanlarla kaynaşma zorunluluğu diyelim oldukça gerekli bir temel taşıyor. Ve bizim de farklı kültürleri benimsememiz ve öğrenmemiz bakımından da ve yabancı dilimizi de geliştirmek bakımından oldukça güzel ve verimli bir zorunluluk diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Bunu yapmanın bir başka yöntemi Erasmus ve değişim programları. Ben öğrencilerime, fakültemizdeki öğrencilerimize şiddetle tavsiye ediyoruz ve gitmek isteyen hemen her öğrenciye bu imkanı sunuyoruz. 200'e yakın üniversite ile anlaşmamız var ve gittiklerinde bir dönem sadece ders almıyorlar orada. Aynı zamanda ne bileyim bir kafeye gittiklerinde kahve sipariş etmeyi ya da yabancı bir memlekette metroda yollarını bulmayı öğreniyorlar. Bu çok mu önemli? Yani yurt dışına bir toplantıya sizi gönderdiği vakit işvereniniz ya da çalıştığınız şirket, kaybolacaksanız öğrenciyken kaybolun.
Evet.
Kahve ya da ne bileyim hamburger sipariş ederken <laughs> ben bunun İngilizcesini hiç düşünmedim demeyin. Öğrencilik yıllarınızda güle oynaya o gündelik, günlük kullanılan İngilizceyi de edinin. Dediğim gibi yabancılarla uluslararası bir ortamda ahbap olmayı, şakalar yapmayı da öğrenmek gerekiyor. Bu da iş dünyasının ne diyelim, uluslararası iş yaparken gerektirdiği bir beceri. Üniversite yıllarında bunu da öğrencilerimize vermeye çalışıyoruz. Erasmus programlarıyla, kampüsümüzdeki uluslararası öğrencilerin yarattığı ortamla vesaire. Bitti mi? Bitmedi. Evet, yani şimdi derslerimizde çok kuvvetli bir akademik kadromuz var. Öğrencilerimizin ders çalışmasını, kitapları okumasını, makaleler okumasını bekliyoruz. Ama yani sadece öğrencilerimiz gelsinler, kütüphanede ders çalışsınlar, derslerini dinlesinler, notlar alsınlar ve sınavlarda başarılı olsunlar. Bu bizim için yeterli değil. Yenilikçi öğretme ve öğrenim teknikleriyle öğrencilerimizin sadece bir takım bilgileri öğrenip bunları papağan gibi tekrar etmesini istemiyoruz.
Çünkü bu ezbercilikten ileri gitmiyor aslında. Sadece o notları, kitapları ezberlemiş oluyorsunuz. Fakat içine özümsemek, sindirmek çok ayrı bir şey.
Onun ötesinde başka beceri ve yeteneklere ihtiyaçları var öğrencilerin.
Kesinlikle.
Kütüphane dışında geliştirmeleri gereken, dedik ya sektörle temas kurması lazım üniversitenin, öğrencinin de kurması lazım. İş dünyasının ihtiyaç duyduğu beceri ve yetenekleri her sene danışma kurullarımızda yaptığımız toplantılarda tespit ediyoruz. Öğrencilerimizin hangi bilgisayar programını öğrenme ihtiyacı var? Ne bileyim, yazılı ifadede de, sözlü ifadede kendilerini geliştirmeleri gereken alanları her seferinde tespit ediyoruz ve öğrencilerimizin bu becerileri sadece sınıfta hocayı dinleyerek geliştirmesi mümkün değil, bunu da biliyoruz.
Evet.
Bu bakımdan onları bir kulüplere teşvik ediyoruz. Öğrenci kulüpleri gittikleri üniversitede var mı? Varsa ne kadar aktif? Mutlaka baksın öğrenci arkadaşlar. Çünkü bu öğrenci kulüplerinde bu dans kulübü olabilir. İşte ne bileyim finans kulübü olabilir. Uluslararası ilişkiler kulübü olabilir. Bir mesleğe yönelik kulüp olabilir. Bir hobiye yönelik kulüp olabilir. Bir şey fark etmiyor. Çünkü bu kulüplerde geliştirmeleri gereken ya da edinmeleri gereken beceriler sosyal beceriler.
Evet.
Burada organize olmayı, topluluk halinde, grup halinde çalışmayı, arkadaşlarıyla işbirliği yapmayı ya da ileride meslektaşları olacak arkadaşlarını idare etmeyi, onlarla konuşmayı, çatışmayı, anlaşmayı öğreniyorlar. Bu sınıfın dışında yine kampüste vermemiz gereken bir beceri diye düşünüyoruz ve öğrencilerimizin bunu alması için onları biraz da kütüphaneden çıkın, biraz da sınıftan çıkın. Tamam, burada da öğreneceğiniz şeyler var, onlar önemli ama Dışında da öğreneceğiniz, kampüste hala öğreneceğiniz şeyler var diye üzerinde duruyoruz, vurguluyoruz. Yeter mi kulüpler? Yetmez. Dedim ya, iş dünyası, onları ne yapıyoruz? Staja gönderiyoruz. Zorunlu olması şart değil, gönüllü olarak staja gitmelerini birinci sınıftan itibaren akıllarına düşürüyoruz. Özellikle sosyal bilimlerde, iktisadi idari bilimlerde pek çok alanda çalışabiliyor öğrencilerimiz. Yani işte tamam, bölümün adı uluslararası ticaret ve lojistik olabilir ama bankada çalışabilir, gazetede çalışabilir, ne bileyim bir şirketin insan kaynaklarında çalışabilir, dış ticaret departmanında çalışabilir. Uluslararası ilişkiler için de öyle. Diğer işletme için de öyle. O zaman staj yapıp tadına bakması lazım. 20 gün o departmanda, 20 gün o departmanda. Ah, hocam ben staj yaptım ve gerçekten sevdiğim programı ya da alanı buldum. Tamam, çok güzel. Staj yaparken şunu da öğreniyorlar. Ben bu konuda ilerlemek istersem, mesela insan kaynakları, bana oradaki iş yerindeki büyüklerim söylediler. Şunu yapmam lazımmış, bu dersi almam lazımmış. Mesela gideyim hukuk fakültesinden iş hukuku dersi alayım, işletmeden liderlik dersi alayım, personel yönetimi dersi alayım gibi. Evet, uluslararası ilişkiler okuyor ama bir zanaat öğreniyor aynı zamanda.
Farklı dallara olan eğilimini keşfedip ona göre hareket edebiliyor.
Evet. Ve onları son dönemde 8. yarı yılda iş yerinde mesleki eğitime gitmeye teşvik ediyoruz. Diyoruz ki size kampüsün kapılarını artık kapatsak ve 8. dönemi bir iş yerinde geçirseniz. Yanılmıyorsam 300'e yakın firmayla anlaşmamız var ve öğrencilerimizi bu firmalarda 14 hafta, 15 hafta geçirmek üzere sigortalarını üniversitemiz ödüyor. İşte çalıştıkları şirkette bir cep harçlığı ödüyor. Böylelikle işe başlatmış oluyoruz. Ve stajlarda 20 gün olduğu vakit bazen ayak işleri yaptırabiliyorlar öğrencilere. Ve öğrenciler de bundan muzdarip oluyorlar bazen. Tam bize işi öğretmediler. Ama 3 ay boyunca bir iş yerine gittikleri vakit öğrenciler ve bundan bir puan alıp o son dönemlerindeki kredilerinin yerine, derslerinin yerine sayıldığı vakit öğrenci gitmeye istekli oluyor. İşveren de 3 ay boyunca orada kalacak birine artık işi öğretmeye başlıyor.
Yavaş yavaş tabii.
Ve biz de onları kontrol ediyoruz. İşe düzenli geliyor mu? Vaktinde geliyor mu? İş disiplinini öğrendi mi? Diye ve buna göre bir geçti, kaldı diye bir not veriyoruz. Ya da bazen puan da veriyoruz.
Ve pek çok öğrencimiz bu sürecin sonunda, 3 ayın sonunda hem mezun oluyor hem de o işin gereklerini, hani şey derler ya, yeni mezunlar işe başvuracaklar ama iş ilanında tecrübe isteniyor.
Tecrübe.
Ben nereden tecrübe edineceğim? Biz tecrübeli mezunlar çıkartıyoruz üniversitemizden, fakültemizden. Ve %90'ı 95'i ya o başladıkları, staj yaptıkları iş yerinde mesleki eğitim yaptıkları yerde kalıyorlar. Yahut da o firmanın yönlendirmesiyle bir başka iş yerine giriyorlar. Biz yetiştirdik, kaçırmayın. Öğrenci arkadaşlara tekrar başa döneyim ve vurgulayayım. Bir, büyük şehirde üniversite okumalarını, iki, akademik niteliklere, müfredata, akademik personele, kadroya dikkat etmelerini ama bunun yeterli olmadığını, işte Erasmus'la, sosyal kulüplerle, stajlarla bu eğitimi sadece bazı bilgilerin öğrenilmesi değil, mesleğe yönelik beceri ve yetkinliklerin geliştirilmesi olarak algılamaları, bu konuda tedbir almaları, bir lisanı iyi öğrenmeleri ve bunu yapabilecekleri bir üniversite ya da program seçmeleri konusunda hem uyaralım hem de diyelim ki İstanbul Gedik Üniversitesi'nde İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesi'ndeki programlarımızda siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, uluslararası ticaret lojistik, uluslararası ticaret finansman, yönetim bilişim sistemleri, işletme ve psikoloji bölümünde biz bu hususiyetlere, bu özelliklere dikkat ediyoruz. Mezunlarımızı çıktığı zaman iş sahibi olacak şekilde yetiştiriyoruz. Hatta sloganımız işiniz hazır. Böyle.
Çok çok güzel. Son olarak programımızı bitirirken şunu sormak isterim. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanında çalışıyorsunuz. Bu bölümde akademisyensiniz. Bu bölüme yerleşecek öğrencilerden akademisyenlerin beklentisi ne yönde olur?
Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler bölümü mezunları az önce de söylemeye çalıştım. Pek çok alanda faaliyet gösterirler. Yani devlette çalışırlar, özel sektörde de çalışırlar.
Özelde.
Devlette pek çok genel sekreterlik, başkanlık, eskiden müsteşarlıklar vardı, şimdi yok. Kaymakamlık, Dışişleri Bakanlığı gibi kurumlarda uzman, uzman yardımcısı, meslek memuru olabilirler. Öbür taraftan özel sektörde de bankalarda, şirketlerde, şirketlerin dış ticaret, insan kaynakları, ne bileyim ve bir bankada, bankanın işte müşteri ilişkilerinde de rastlayabilirsiniz bu bölümün mezunlarına. Gidip müdüre sorduğunuz vakit müdüriyete, müdürün de bu bölüm mezunu olduğunu görebilirsiniz.
Peki siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler böyle yani bir altın anahtar mı? Her kapıyı açıyor mu? Her kapıyı şöyle açıyor. Eğer öğrencilerimiz stajlarla, kulüplerle, okulun onlara sunduğu imkanlarla bir konuda kendilerini geliştirmeye başlarlarsa, bir A planı, B planı, işte ne bileyim ben bankacı olmaya karar verdim, ben borsacı olmaya karar verdim, seçmeli derslerimi ve stajlarımı bu doğrultuda yapacağım diye bir yol haritası çizerlerse, ki biz bu yol haritasını çizmeleri için onlara yardım ediyoruz. Her öğrencimizle tek tek ilgileniyoruz. O zaman çıktıklarında farklı farklı ama dediğim gibi neredeyse her işi yapabilen mezunlar haline geliyorlar. Bir öğrenci her şeyi yapamaz ama bir öğrenci bu farklı seçeneklerden bir ya da ikisini yapmak üzere kendini yetiştirip çıkabilir bu programdan, siyaset bilimi, uluslararası ilişkilerden. Diğer bölümlerimiz için de doğru bu. Ve mezun olduğu vakit evet bir sosyal bilim formasyonu almış olur ama aynı zamanda bir altın bileziği olan zanaat sahibi, meslek sahibi, iş sahibi birisi olarak da çıkacaktır. Amacımız bu.
Evet, Şakir Dinçşahin bizlere aslında sadece uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi aday öğrencileri için değil, diğer tüm bölümlerin öğrencilerini, aday öğrencilerini kapsayacak şekilde bir yol haritası çizdi. Mühim olan iş hayatında da akademik yaşamda da dengeyi bulmak ve buna göre ilerlemek. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Öğrenci arkadaşlara iyi ve isabetli tercihler diliyorum.
Hoşça kalın.